Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mango'dan vermiş olduğum siparişi nasıl iptal edebilirim sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Mango'dan vermiş olduğunuz siparişi kolaylıkla iptal edebilirsiniz. Yapmanız gereken siparişlerin bölümüne geçiş yapmanız, üye giriş yaptıktan sonra üye girişi için ilgili sayfaya tıklıyorum. İlgili ikonu daha doğrusu. İkona tıkladıktan sonra giriş sayfası açılıyor görmüş olduğunuz gibi. Buradan giriş yaparak e-posta ve parolamı yazarak giriş yapıyorum. Ardından siparişlerin bölümünden ilgili sipariş için iptal talebi oluşturuyorum. İptal talebimin onaylandığına dair elektronik posta sizlere ulaşacaktır. Eğer e, ürünler kargoya verildiyse iade işlemi yapmanız gerekiyor. İptal işlemi geçerli olmuyor. Bu yüzden e, sipariş iptal yapacaksanız elinizi çabuk tutmakta fayda var. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.